Teknolojinin hayatın her alanına nüfuz ettiği günümüzde vatandaşlarımızın dijital ortamlarda da güvenliğini sağlamak en temel önceliklerimizdendir. Özellikle çocuklarımızın ve gençlerimizin dijital dünyada maruz kalabilecekleri risklere karşı kolluk kuvvetlerimiz dikkatle görev ifa etmektedir. iki bin yirmi beş yılı Mart ayında ilimizde yürütülen çalışmalar kapsamında siber suç unsuru taşıyan otuz üç şahıs ve sosyal medya hesabı tespit edilmiştir. Bunlardan yirmi beşinin terörle iltisaklı olduğu belirlenmiştir. Çocuklarımızın çevrim içi güvenliğini sağlamak amacıyla gerçekleştirilen denetimler sonucunda çevrim içi çocuk istismarına yönelik on operasyon düzenlenmiş. Bu operasyonlarda on iki şahıs gözaltına alınmış, bir kişi tutuklanarak adli makamlara sevk edilmiştir. Bu hassas alandaki mücadele kararlılıkla sürdürülmektedir. Dijital güvenliğe dair toplumsal farkındalığı arttırmak amacıyla Mart ayı boyunca sekiz bilgilendirme etkinliği düzenlenmiş. Bu kapsamda bin yedi yüz on kişiye yüz yüze farkındalık eğitimi verilmiştir. Devletimizin asli sorumluluklarından biri çocuklarımızı ve vatandaşlarımızı yalnızca sokakta değil, dijital dünyada da güvence altına almaktır. Trafik tedbirleri ve eğitimleri konusunda da, e, yoğun çalışma sergilediğimiz bir ayı geride bıraktık. Kırşehir'de vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini önceleyen trafik denetimleri valiliğimiz koordinasyonunda kolluk kuvvetlerimiz tarafından aralıksız olarak sürdürülmektedir.